Sıkma canını be oğlum. Vardır onda da bir hayır. Baban da hasta zaten.
Anne, sen yine babama bir şey deme de ben iyi olunca söylerim.
Tamam.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Abi bu tarla biraz geç mi kalmış? Baksana ağaçlar bayağı çiçeklenmiş.
Biraz geç kaldı Ahmet. Başkalarının işine gittik. Havalar da erken ısındı. Ağaçlar da çiçek açtı ama daha iyi oldu. Belki hiç olmadı görerek kesiyoruz, daha iyi olur.
Olur abi, bereketli olur inşallah.
Ahmet.
Efendim abi.
Bak o merdiven boşta.
Hah tamam.
Olmazsa o ağaca çık. Ben hiç el değmedi.
Tamam.
Atama işin oldu Ahmet.
Bekliyoruz abi. Daha bir şey yok. Bugün yarın belli olur herhalde.
Ne okumuştun Ahmet sen?
Edebiyat abi.
Ahmet sana bir şey soracağım.
Buyur abi.
Bizim rahmetlinin eşyalarını karıştırırken eski bir defter geçti elime.
Ha.
Eski yazı yazıyor. Onu getirsem sana okuyabilir misin?
Vallahi abi okulda Osmanlıca dersi gördük ama bir bakarım. Bir ara gelirim ben sana.
Tamam. Tamam Ahmet.
Bakarız. Bu atama sonuçları açıklanmış da. Ha yok olmadı. Öyle öyle. Hayırlısı. Şey sen amcana sorabilir misin? Bir şeyler ayarlayabilir mi? Ya ne bileyim belki tanıdığı birileri falan vardır. Tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz abi.
Ulan da adam yazı yazmayı bilmiyor anasını satayım, destek çıkmış.
Ha, gelelim, hoş geldin. Ahmet yukarıda.
Sen bakabildin mi bizim destek işine?
Ha baktım, yok bir şey.
Zaten çıkmaz oğlum bize ya. Araya birilerini koyacaksın ki illa öyle çıksın. E sen ne yapacaksın atama işi olmazsa? Bak bizim amcaoğlu bekliyor kaç yıldır.
Bilmiyorum ki.
İstanbul'a falan döner misin? Oralarda dershaneler var ya. Bulunur belki bir şeyler.
Öğretmen olmak isteyip istemediğim bile bilmiyorum ki abi. Okurken hep başka hayallerim vardı.
Lisedeyken de hep gazeteci olacağım diyordun.
O zaman çok gazete okuyorduk oğlum. Bir ara yazar olmak istedim. Böyle bayağı ciddi oturup bir şeyler yazmaya çalıştım. Ulan okuduğum romanlardaki adamlara bakıp bir dönem okula uğramadığım bile oldu.
E, öğretmenlik nereden çıktı o zaman?
Vallahi geçen seneye kadar aklımda bile yoktu da yumurta kapıya dayanınca inandırdım herhalde kendimi. Sanki hep öğretmen olmak istiyormuşum gibi. Yani kimse olamadık anlayacağım.
Oğlum illa para kazanırsın bir yerlerden de. Bir şey oldun diyelim. Sonra ne olacak?
Abi şiir bunlar. Baksana sonları aynı. Kafiye var.
Meraklıydı öyle şeylere. Kendisi mi yazmış?
Ha yok abi. Eski şairlerin şiirlerinden birer ikişer parça alıp yazmış buraya. Abi Mustafa amcanın bu kadar okuması yazması var mıydı ya?
Vardı vardı. Kore Savaşı'nda İstanbul'dan bir hoca varmış. Ondan çok şey öğrendik derdi. Ondan sonra da zaten pek eski yazı bilen de kalmamış.
Hmm.
Ne yazıyor Ahmet şimdi burada?
Abi bir okumaya çalışayım. Saf, kıyal, yok, kıl. Saf kıl, aynını, aynını mi? Aynını da olabilir. Kabil ans mı? Aks. Ha, Kabili aks. Saf kıl aynını, kabili aks. Sur et. Sor, soret de olabilir.
Neyin nesi Ahmet, ben bir şey anlamadım.
Yani abi Galip şairin adı. Şeyh Galip'in şiiri herhalde. Ya ben de şimdi okuyabiliyorum da anlamını çıkaramadım. Abi istersen birkaç gün bende kalsın bu defter. Ben bakayım sözlükten. Anlamaya çalışayım. Sonra sana getiririm geri. Olur mu?
Olur olur. Ama herhangi bir şey çıkarsa beni haberdar edersin.
Ha, yok abi. Ne çıkacak? Şiir defteri zaten.
Ama rahmetlinin gizli saklı bir şeyleri vardır belki içinde.
Ha. Tamam abi. Bir şey çıkarsa getiririm.
Tamam.
Ulan başımıza iş aldık ya.
Merteben aynı müsemmadadır, esma sanma. Merciğin haliki eşyadadır, eşya sanma. Gördüğün emri muhakkakları rüya sanma. Başkasın, kendini suretle heyula sanma. Keşf ile sabit olan maniyi dava sanma. Hakkına söylenen evsafı müdara sanma. Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdümi dide-i ekvan olan Adem'sin sen.
Oo Ahmet hayırdır? Ne yapıyorsun bu soğuk havada burada? Balık tutmaya mı geldin?
Abi ya. Bayağıdır gelmiyordum. İyi oldu benim için. Bir iki tane de bir şey yakaladım. Evdekilere de değişiklik olur.
İyi olmuş iyi. Kahveye de gel arasına da bak sorup duruyor millet.
Ha tamam abi. Tamam. Şey. Abi ben buna baktım. Çok bir şey anlamadım. Da şiir hepsi.
Olsun olsun, sağlık olsun.
Eyvallah abi.
Çok selam söyle babana.
Aleykümselam, aleykümselam abi. Ha Ragıp abi. Şey Halil'i görürsen söyle. Sera için destek çıkmış.
Tamam abi, sağ ol.
Tamam abi, görüşürüz.
Gideceğim gittin oğlum sen. Ne zahmet ettin, hava da soğuk zaten.
Gerçi çok bir şey çıkmadı ama bir yemeklik olur. Uğraşma böyle, yağmur yağacak birazdan.